Siyez buğdayı, günümüzde ata tohumu olarak anılan, genetik yapısı bozulmamış en eski buğday türlerinden biridir. Siyez, yaklaşık on on iki bin yıl önce Anadolu'da tarımı yapılan ilk buğday türü olarak kabul edilir. Özellikle Kastamonu ve çevresinde geleneksel yöntemlerle yetiştirilen siyez, dayanıklı yapısı sayesinde ilaç ve gübre gereksinimi duymadan doğal koşullarda üretilebilmektedir. Kendine özgü tat ve dokuya sahip olan siyez buğdayı diğer buğday türlerine göre daha az kromozoma sahiptir. Diğer modern buğdaylara göre daha düşük glüten içerir. Bu özelliğiyle sindirimi daha kolaydır. Lif, B vitamini, antioksidan ve protein açısından zengin olan siyez buğdayı, bağışıklığı destekleyici ve kan şekerini dengeleyici özellikleriyle dikkat çeker. Aynı zamanda düşük glisemik indekse sahip olması sayesinde diyabet hastaları ve sağlıklı beslenmeyi tercih edenler için uygun bir seçenektir. Siyez buğdayı geleneksel yöntemlerle taş değirmende öğütülerek un haline getirilir ve ekşi mayalı ekmek, makarna, erişte, bulgur gibi birçok doğal üründe kullanılır. Kendine has aroması ve besleyici yapısı sayesinde son yıllarda organik ve fonksiyonel gıdalar arasında yerini almıştır. Doğal yapısı, dayanıklılığı ve tarihi önemiyle siyez buğdayı, sadece bir besin değil, aynı zamanda Anadolu'nun tarımsal mirasını yaşatan, sağlıklı ve sürdürülebilir gıda anlayışının simgesidir. BioGO ile sağlıklı yarınlara.